İstanbul'da bir grup engelli buz pistinde eğitim almaya başladı. Eğitimin ilk gününde buz pateni yapmayı öğrenmeye çalışan engellilerin sevinç ve heyecanı görülmeye değerdi. Onları Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ da yalnız bırakmadı.
Ya hiçbir engel tanımıyorsun.
Evlenmek istiyorum.
Ben de geleceğim, şahitli olacağım inşallah.
Allah razı olsun.
İstanbul Beylikdüzü'nde engelliler buz pistine çıktı. Paten eğitimi almaya başladı. Organizasyonun ilk gününde Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ da engelli gençlere destek vermek için buz pistindeydi. O pistte görme engelli Mehmet Emin Açan'la Bozdağ arasında ilginç bir diyalog yaşandı.
Ya hiçbir engel tanımıyorsun.
Evlenmek istiyorum.
Evlenmek isteyen gence Bozdağ'dan da destek geldi.
Ben de geleceğim, şahitli olacağım inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Şu anda var mı bir tane hanım kızımız?
Olsun diye istiyoruz. Ee, aslında düşündüğümüz var ama olur mu olmaz mı bilemiyoruz.
Ya hadi bakalım.
<laughs> Daha bilmiyor.
Düşündüğün biliyor mu düşündüğünü?
<laughs>
E o zaman sen önce bir malum et bakalım onu.
Allah hayırlı olanı nasip etsin. Amin inşallah.
Hadi, Allah hayırlı etsin bakalım. Biz de sana dua ederiz inşallah.
Amin inşallah.
Bu diyalogların yaşandığı pistte şimdilik engelli otuz kişi eğitim almaya başladı. Hedef birkaç ay içerisinde bu sayıyı yüze çıkarmak. İlk günde eğitime başlayanlardan biri de yüzde yetmiş görme engelli Deniz Koyuncu'ydu. Eğitimin ilk gününde yalnız başına kalmaya dahi başladı.
Çok güzel bir yani şey oyun gibi bir şey, çok güzel bence.
Deniz'in performansından hocaları da oldukça memnundu.
Geldiği sürece devam edebileceğini düşünüyorum. Şu anda durumu çok iyi. Bence çok güzel şeyler başarabilir.
Engellilerin eğitimin ardından buz üzerinde bir dans gösterisi yapmaları amaçlanıyor.
Ve on ay bir çalışma yapacağız görme engelli arkadaşlarımıza, diğer engelli arkadaşlarımıza hepsiyle inşallah. Onlarla ufak bir şov yapacağız işte on ay sonunda.